Merhaba arkadaşlar. Şimdi Urfa yöresinin çok güzel bir lezzeti olan kazan kebabı yapıyoruz. Kazan kebabı için biraz kıymamız var. Burada bir tane soğan, bir domates, biraz maydanoz ve yarım sivri biber. Bunları ekliyoruz. Burada tuzumuz var. Karabiber, kimyon, pul biber ve isot isteyen koyabilir. Bunu da ekliyoruz. Burada da çok az bir domates salçamız var. Ve üzerine biraz sıvı yağ alıp bunları bir güzel yoğuracağız. Bunları yoğurmaya geçmeden önce patlıcanlarını göstereyim. Kesimini. Bu şekilde kesiyoruz. Evet, böyle oluyor. Aralarına sık koyacağız etimli harcımızı. Böyle. Küçük patlıcanları bir tane bütün yapabiliriz ama çok büyük olursa onları ikiye bölsek daha iyi olur. Ben böyle büyükleri ikiye böldüm. Daha kolay. Şık bir şey olur. Görünüm olur. Tamam. Şimdi domatesimizi de şöyle kesiyoruz. Domatesimizin de içine koyuyoruz. Böyle. Bunların da arasına koyacağız ve biberleri de isteyen koyabilir içine bu şekilde. Böyle. Evet, şimdi bunu yoğuracağım. Bir güzel yoğuralım bunu. Evet, bir güzel yoğurduk iç harcımızı ve bu şekilde dolduruyoruz, patlıcanların arasına sıkıştırıyoruz. Urfa yöresinin çok güzel bir lezzeti oluyor bu. Kazan kebabı. Böyle aralarını doldurabildiğimiz kadar dolduruyoruz. Fazlaları alıyoruz burada. Bu şekilde yerleştiriyorum tenceremize. Ve bir domatesi de göstereyim. Arasına böyle. Gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntüsü de oluyor. Bir tane daha göstereyim. Böyle aralarını sıkıştıralım.
Evet, böyle arkadaşlar. Ben devam ediyorum. Sonra sosuyla görüşürüz. Evet arkadaşlar, birazcık salça, yarım yemek kaşığı salçayı bunu suyla açıyoruz. Biraz da tuz ekleyelim. Bir çay kaşığı kadar. Bunu önce birazcık açıyoruz böyle. Evet, yemeklerimizin üzerinden gezdiriyoruz bu salçalı suyumuzu. Domates de, bir tane domates de küçük doğrayıp ekleyebiliriz. O da güzel lezzet verir. Ve biraz da sıvı yağ gezdiriyoruz. Bunun üstüne bir tabak böyle kapatıp önce harlı ateşte, ondan sonra kısık ateşte yarım saat pişiriyoruz bunu. Evet arkadaşlar, kazan kebabımız görüyorsunuz çok güzel bir şekilde pişti. Hatta bunun suyunu yani çok iyi çektirin. Birazcık da böyle tutarsa altını daha iyi olur. Bakın sadece yağ kaldı. Evet, şu şekilde servisini yapıyoruz ve çok sıcak şu anda. Evet arkadaşlar, elim yanıyor gerçekten. Böyle biraz da suyunu koyayım. Suyu dediğim yağını yani. Burada bir lezzet bombası var. Gerçekten çok güzel bir yemek oluyor bu. Bir tane de biber koymuştuk ama önemli değil. Bu böyle, bunun yanına pilav, biraz da bulgur ya da cacıkla çok güzel bir yemek oluyor. Urfa'nın çok meşhur bir yemeği kazan kebabı. Herkese tavsiye ederim gerçekten, yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olabilirsiniz destek amaçlı. O yüzden videolarımı beğenmekle yani olursa çok iyi olur. Teşekkür ederim herkese. İyi günler.